Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hileli oyunun nasıl indirileceğini göstereceğim. Bir önceki videomuzda Clash of Clans hilesi göstermiştim sizlere. Bugün sizlere de A P K Dayı'dan nasıl hileli oyun indireceğimizi göstereceğim. Öncelikle Google'ımıza giriyoruz. Web adresi arayın veya yazın. O kısma A P K Dayı yazıp aratıyoruz. Ondan sonra zaten ilk çıkan site A P K Dayı kısmına basıyoruz. Sitemiz yükleniyor. Ondan sonra aşağı doğru gittiğimizde oyunlarımız görünüyor. Biraz daha aşağı gidelim. Sizlere bir oyun seçelim. Mesela Clash of Royale'i indirelim bugün. Basıyoruz Clash of Royale'in üstüne. Ondan sonra aşağı doğru gittiğimizde burada fotoğraflar, oyunun falan onları veriyor. Burada Clash of Royale orijinal A P K indir. Clash of Royale hileli mod A P K indir. Biz hileli indireceğimiz için Clash of Royale hileli mod A P K indire tıklıyoruz. Basalım. Şurada bir geriye çıkın. Burada Clash of Royale hileli A P K dayı nokta com. Bunu indirmek için bağlantıya git kısmına basıyoruz. Burada bu tür dosyalar cihazına zarar verebilir. Bu telefonun klasik söylediği şeyler. Yine de Clash of Royale hileli A P K dayı nokta com adlı A P K adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz? Basalım. Burada ayrıntılara bastığımızda oyunumuzun indiğini görebiliyoruz. Ben şu an videoyu durduracağım. Oyun indikten sonra devam edeceğiz. Gene merhaba arkadaşlar. Bir, bir dakikalık bir aradan sonra oyunumuz indi. Clash of Royale A P K dayı nokta com'a basıyoruz. Burada bilinmiyor falan yazıyor. Bakın, bazı telefonlarla güvenlik nedeniyle telefonunuzun bu kaynaktan bilinmeyen uygulamalara yüklenmesine izin verilmez. Buradan ayarlar kısmına basıyoruz. Ayarlara aktar. Bilinmeyen uygulamaları yükleme. Bu kaynaktan izin verin. Bastığımızda burada zaten şöyle şeyler gösteriyor. Bekleyelim. Sonra zaten videomuza devam edelim. Yine basalım bir saniye. Buradan yükleye bastıktan sonra oyunumuz yükleniyor.
Gördüğünüz gibi oyunumuz yüklendi. Oyunumuzu oynamak için zaten basıp oynayabiliriz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Video videoyu bitireceğim şu an. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.